Arkadaşlar şimdi sizlerle şey yapacağız.
Sakinlikten ve başka nece memnunum. Aa, evet. Birkaç küçük yardımcı.
Minecraft'ta
Çocuklar sana yardım etmekten memnun olur.
ne yapacağız?
Ama bizim bugün karnavala gitmemiz gerekiyor.
Minecraft'ta
Evet ama en azından biz kalıp halanıza yardım etmelisiniz.
şey
Bu akşamki yemeğin hazırlıklarını konuşmamız gerekiyor.
Minecraft'ta size sizlere
Tila hala kim yardım edecek? Umarım hepiniz edersiniz. Neyin daha önemli olduğuna karar vermeniz gerekiyor.
işte
Tilly, işin bitince büyük salonda bize katılmak ister misin?
skin yapmayı değil, ne istiyoruz?
Çok isterdim ama korkarım turtayı pişirmek tüm günümü alacak.
Tüm gün mü?
Pekala, iyi eğlenceler. Peki o zaman artık başlayalım mı?
Parkur işte ben size sizin için bir parkur yaptım.
Aa, bunu çok isterdim Tila hala ama karnavala gitmeyi aylardır planlıyorum. Hatta yıllardır.
Onu Minecraft'ta şimdi siz, sizlere göstereceğim.
Anlıyorum. Ya sen Sofia?
Şey, ben yardım etmeyi isterim.
Muhteşem.
Aa, o zaman biz gidebiliriz. <laughs> Hoşçakalın.
Karnavaldan sonra görüşürüz.
Hadi buradan gidelim.
Parkur.
Peki, ne zaman başlıyoruz?
Size sizin için bir parkur yaptım.
Hemen şimdi. <laughs> Önce elmaları bulalım.
Böyle
Bize olgun, kıpkırmızı ve nadir bulunan Arabella elmaları lazım.
şurada please koyalım.
Buradan çok da uzakta olmayan bir Arabella bahçesi olacaktı. Sence de harika bir macera olmaz mı?
Evet.
Bunu
Hmm, Sofia tatlım, e, bence giysin bu işe pek uygun değil.
Sahi mi?
Galiba bende bir şey olacaktı. Şunu tut bakayım. <laughs> Sadece beş yılda bir çiçek açar. Ders alıyorum da. Aa, işte tam sana göre.
Ya bunu niye koydum ben? Böyle oldu. Buraları da nereye yapacağız?
Peki çok uzak mı? Aa, iki adımlık yer canım.
Please koyalım. Please, please, please.
İşte geldik. Aa, çok geç kalmışız. Arabella bahçesi yine taşınmış.
Bahçe taşınmış mı? Bir bahçe nasıl yer değiştirir?
Aa, Arabella ağaçları yetişmek için en güzel mükemmel yerleri ararlar. Elmaların bu kadar eşsiz ve lezzetli olmasının sebebi işte budur.
Oradan onu yapacağız. Şimdi gidiyorum oraya arkadaşlar.
Bence şatoya dönsek iyi olur. Normal elmalarla da yapamaz mıyız?
Ama ilk bir kreatif ayarlayacağım.
Saçmalama. Lokus fokus haritam bize yolu gösterir tatlım.
Sizin için yaptım bunları.
Ama bu boş bir kağıt parçası.
Aa, hiçbir şey göründüğü gibi değildir Sofia.
Okulda da çekemedim size işte.
Kibarca sorarsan harita sana yol gösterir.
Öyle oldu. Şimdi gidiyorum, ben de eve geldim.
Hadi bakalım tatlım.
Peki. Madem öyle diyorsun. <clears throat> Aa, Lokus Fokus haritası.
Back.
Arbella bahçesi nerede gösterir misin lütfen?
Survival to die. Arkadaşlar. Ben bildiğim için şöyle hikayemi yaptım.
Bu gerçek bir harita.
Hı hı. O zaman şimdi önce Ahenkli Ova'dan geçeceğiz, sonra da dev geçide varacağız ve işte şurası Arabella Ağacı Bahçesi.
Bura kazanamadın. Şura kazandın. Oradan ilerliyorsun. Çıkalım.
Burası da neresi?
Oo, korkunç tepeler. Ha, hayır hayır oraya gidemeyiz. Hadi gel, macera bizi bekliyor.
Hayır arkadaşlar.
Peki Ahenkli Ova'da nedir?
Aa, hayır, ahenkli tatlım. Yani kulağa hoş gelen demek. Tıpkı hafif bir meltem gibidir.
Böyle bir yeri hiç bilmiyordum. Ne kadar da
Aa, renkli. Dünya keşfedilmeyi bekleyen bir sürü güzellikle doludur.
Yoksa şurası...
Korkunç tepeler.
Yukarıda ne var?
Bilmiyorum, sakıncası yoksa da öğrenmemeyi tercih ederim. Bir taraftan.
Dokuz pokus bize doğru gösterdi.
Aa, oldukça eminim ovadan geçecekmişiz ama buradan nasıl çıkacağımızı söylememiş olabilir. <gasps> Hmm, belki de yanlış yerden dönmüşüzdür.
Arkadaşlar şu zombiler olmasa
Yoksa kayıp mı olduk Juliana?
Hayır, kaybolmadık tatlım. Biz olduğumuz yerdeyiz.
ben bir şunları öldüreyim.
Sadece yol kayboldu.
Aa, işe yaramıyor.
Sakin ol Sofia, denemeye devam etmeliyiz. Denemeden hiçbir yere varılmaz tatlım, değil mi?
Hmm, kocaman bir labirent gibi çiçeğin üstünden bakabilseydik bir çıkış yolu bulabilirdik.
İşte bu muhteşem bir fikir. Lazım olan şey de bende. Hmm, şuradaydı. Aa, bir bakalım. Aa, bir köpeğimiz olsaydı takip ederdik ama bu da değil, bu da değil. Aa, aa,
Hayır, teşekkür ederim.
ah, işte buradaymış. Sihirli zıplama ayakkabıları, üstelik tam sana göre.
Şey, pekala. Hmm, ne kadar da hareketliler. Ha? Wow!
Aa, tatlım.
Aa! Ha?
Ah, hay aksi. Ah, merak
Kapat da gelince oynarsın anne.
Arkadaşlar hmm,
Ben on dakika sonra geliyorum de.
şu creeper ölmüyor. Şimdi yapalım arkadaşlar. Şu parkuru bitirip hemen benim video bitirmem lazım. Çünkü biliyorsunuz kardeşim var. Kardeşimi almaya gideceğim. Arkadaşlar canım bir. Yani, yani bir buçuk gibi. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya geçtik. Tamam arkadaşlar. Bu parkuru ben size diğer videoda dev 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 devamı olacak eve gelince. Orada başlatacağım. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.